Evet Kardelenlerin sevgili öğretmenleri, hepinize merhabalar. Bir videoda daha beraberiz. Program geliştirmenin kuramsal temellerini konuşacağız bu videomuzda. Sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız bundan önceki videomuzda program geliştirme sürecinden bahsetmiştik. Ve program geliştirme sürecinin basamaklarından, aşamalarından, neden program geliştiririz, program geliştirme nasıl gerçekleşir, program geliştirme nedir? Bunları tanımlamıştık hatırlarsanız. Evet, bu videomuzda da program geliştirme sürecindeki bilimsel, kuramsal temellerden bahsedeceğiz. Bu temeller içinde tarihi temel, konu alanı temeli, toplumsal temel, ekonomik temel, psikolojik temel, bireysel temel ve felsefi temelden bahsedeceğiz. Evet, her sene bu konudan bir tane soruyla karşılaşırız. Burada kuramsal temellerle ilgili olarak öncelikle şunu düşünmenizi istiyorum. Biz nasıl bir bina yaparken önce o binanın temellerini yaparız. Daha sonra da binayı bu temeller üzerine inşa ederiz. Biz de program geliştirirken programımızı belli kuramsal, bilimsel temeller üzerine inşa ederiz. Programı geliştirirken bu bilimsel temellerden yararlanır. Bilimsel temellerden istifade ederek program geliştirme etkinliğini gerçekleştiririz. Bu süreçte yararlandığımız temellerin başında tarihi temel gelir. Evet, programı geliştirirken tarihten nasıl yararlanırız? Arkadaşlar, geçmişte hazırlanan programların olumlu ve olumsuz yönlerini inceleyerek aslında biz tarihi temelden yararlanırız. Şimdi geliştirecek olduğumuz herhangi bir dersin programıyla ilgili önceden hazırlanmış olan, geliştirilmiş olan, uygulanmış olan, kullanılmış, tedavülden kaldırılmış, önceden o program, o öğrenme alanı ile ilgili oluşturulmuş programların incelenerek olumlu ve olumsuz yanlarının yönlerinin göz önüne alınması, yeni geliştirilecek olan programda varsa eski programlarda işe yaramayan e, ya da hatalı olan etkinlikler, etkili olmamış olan etkinlikler, yeni geliştireceğimiz programda bunları tekrarlamayız. Önceki programlarda verimli olan, başarılı olan etkinlikler varsa da bunları yeni geliştirecek olduğumuz programda ele alır, geliştirir, tekrar kullanabiliriz. İşte bu noktada geçmişte hazırlanmış programların olumlu ve olumsuz yönlerini göz önüne alarak yeni programa ışık tutma noktasında biz tarihi temelden yararlanıyoruz sevgili arkadaşlar. Tarihi temel deyince aklımıza bu gelsin. Bu noktada program geliştirmenin dünyadaki, Avrupa'daki ya da Türkiye'deki tarihine baktığımızda davranışçı anlayıştan yapılandırmacı anlayışa doğru bir süreç görürüz. Ya da konu merkezli anlayışlardan öğrenen merkezli, sorun merkezli anlayışlara doğru bir e, akış görürüz. Ya da işte geleneksel anlayışlardan çağdaş anlayışlara doğru bir geçiş görürüz.
Öğretmen merkezli anlayışlardan öğrenci merkezli anlayışlara doğru bir geçiş görürüz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkiye'deki bu anlamda program geliştirmenin tarihçesine e, baktığımızda e, köy enstitüleriyle başlayan e, bir süreç var. Köy enstitülerinin hamurunda e, ilerlemeci ve yeniden kurmacı eğitim teorilerini görüyoruz. Öğrenci merkezli bir anlayış görüyoruz. Proje tabanlı öğrenme etkinliklerinin olduğu e, bir süreçle karşı karşıyayız. E, ilerleyen dönemde esasici eğitim teorisinin benimsendiği ve e, bu anlayışla geliştirilen programları, daha öğretmen merkezli bir etkinlik sürecini görüyoruz. Daha sonraki dönemde, yani iki binli yıllardan itibaren de tekrar ilerlemeci anlayışla geliştirilmiş öğretim programlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Türkiye'de program geliştirmede kısaca e, aklımızda kalmasını istediğim bir noktaydı burası. Evet, tarihi temel deyince arkadaşlar geçmişte hazırlanan programların olumlu ve olumsuz yönlerini göz önüne alıp yeni geliştireceğimiz programa ışık tutmak gelsin. Bunu şununla ilişkilendirebiliriz. Yansıtıcı düşünme becerisi gibi düşünebiliriz mesela. Nedir yansıtıcı düşünme becerisi? Deneyimlerin yeni durumlara aktarılması, tecrübelerin yeni durumlara aktarılmasıdır yansıtıcı düşünme becerisi kısaca. Bu anlamda baktığımızda biz program geliştirme sürecinde tarihi temelden yararlanırken aslında bir noktada yansıtıcı düşünüyoruz. Geçmişteki deneyimlerimizi yeni geliştirecek olduğumuz programlarda kullanarak. Evet, tarihi temel deyince bunu söyleyebiliriz. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarihi temelden sonraki bir diğer temelimiz de toplumsal temel. Toplumsal temel derken önce şurayı bir hatırlamanızı istiyorum. Ee, biz eğitim etkinliklerini niye yaparız? Bireyin, toplumun, doğanın, konu alanının ihtiyaçlarına cevap vermek için yaparız. Bu noktada geliştirecek olduğumuz programda toplumun ihtiyaçlarını göz önüne almak deyince aklımıza toplumsal temel gelsin. Evet, toplumsal temel diğer adıyla sosyal temelde arkadaşlar program geliştirme sürecinden yararlandığımız noktayı şu şekilde açabiliriz. Geliştirilecek olan program toplumsal ihtiyaçlara cevap verebilmeli, toplumsal değişmelerden etkilenmeli ve toplumsal değişmeleri hızlandırmalıdır. Bunun yanında toplumsal temelden yararlandığımız bir diğer noktada geliştirdiğimiz programla yaptığımız öğretim etkinlikleri aslında bir kasıtlı kültürleme süreci midir? Evet. E bu noktada bizler bireylere kasıtlı kültür aktarımı, bilerek yaptığımız kültür aktarma sürecinden sonra neyi bekleyeceğiz? Bireylerin sosyalleşmesini bekleyeceğiz. Ha, o zaman geliştirdiğimiz bir e, program bireyleri sosyalleştirebilmeli. Bireylerin toplumsal hayata uyumunu sağlayabilmeli. İşte bu noktada biz program geliştirirken sosyalleşme sürecini sağlama adına toplumsal temelden yararlanırız. O zaman burayı birleştirecek olursak biz program geliştirirken toplumsal, sosyal temelden nasıl yararlanırız?
Geliştirdiğimiz programla kültür aktarımı yapabilmeliyiz. Bireyleri sosyalleştirebilmeliyiz. Geliştirdiğimiz program toplumsal değişmeleri hızlandırabilmeli. Toplumsal yenilikleri sağlayabilmeli. Bunun yanında toplumun ihtiyaçlarına cevap verebilmeli sevgili arkadaşlar. Evet, toplumsal temel deyince eğitim yoluyla toplumun ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir program geliştirme aklımıza gelsin. Bu noktada toplumsal temelden yararlanma, toplumun ihtiyaçlarını belirleme ve bu ihtiyaçlara cevap verecek bir program geliştirme noktasında toplumsal temelden yararlanma aklımıza gelsin sevgili arkadaşlar. Evet, toplumsal temelden sonraki bir diğer temelimiz de konu alanı temelidir. Evet, program geliştirirken konu alanı temelinden nasıl yararlanılır? Genelde arkadaşların söylediği şudur. Ya hocam, tamam biz eğitim etkinlikleriyle bireyin, toplumun, doğanın, konu alanının ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışırız. Eyvallah. Bireyin ihtiyaçlarını belirleriz. Tamam. Toplumun ihtiyaçlarını belirleriz. Eyvallah. Peki bu konu alanının ihtiyaçları ne demektir? Konu alanının ihtiyaçları nasıl belirlenir, nasıl giderilir? Bu konu alanı ekmek yemez, su içmez nedir, nedir? Burada soru işaretleriyle karşılaşırız, sorularla karşılaşırız. Sevgili arkadaşlar, konu alanının ihtiyaçları o konunun bireylere ve toplumlara öğretilmesiyle giderilir. Konu alanının ihtiyaçları o konunun bireylere ve topluma öğretilmesiyle giderilir. Peki konu alanı temelinde biz ne yaparız? Konu alanı temelinde biz o dönemde öğrenilmesi önemli görülen konular nelerse bireylere ve toplumlara, topluma öğretmek istediğimiz, önemli gördüğümüz bilgi, beceri ve konular nelerse konu alanı temelinde bunu belirleriz. Konu alanı temelinde bu bilgi, beceri ve konuları belirledikten sonra bu bilgi, beceri ve konuları bireylere kazandıracak etkinliklerin olduğu bir program geliştiririz. Mesela Türkiye'de iki binli yıllarda hatırlarsanız bilgisayar konu alanında çok büyük bir açık vardı. Bilgisayar Türkiye'ye yeni yayılmaya başlıyordu. Herkes harala gürele bilgisayar öğrenmeye başladı. Ne yapıldı? İşte bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı ne yaptı? Bilgisayar dersleri koydu, bilgisayar laboratuvarları oluşturdu. İşte özel sektörde bilgisayar kursları açıldı. Her sokak başında bir bilgisayar kursu vardı. Şimdi baktığınızda artık bilgisayar kursu göremiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda da bilgisayar derslerinin sayısı çok çok azaltıldı. Laboratuvarlar dersliğe dönüştürüldü çoğu yerde. Neden?
Çünkü bilgisayar konu alanı bireyler tarafından, toplum tarafından artık öğrenilmişti. Ha, o zaman bilgisayar konu alanı ihtiyacı karşılanmıştı. O zaman konu alanının ihtiyaçları nasıl gideriliyormuş? O konunun bireylere ve topluma öğretilmesiyle gideriliyormuş. Biz de geliştirdiğimiz programla yapacak olduğumuz eğitim etkinliklerinde o öğrenilmesini önemli gördüğümüz bilgi, beceri ve konularla ilgili etkinlikler tasarlayarak bireylere ve topluma bu konuları öğretiyoruz. Evet, konu alanı temeli deyince önemli görülen, öğrenilmesi önemli görülen bilgi, beceri ve konuların belirlenmesi ve bu konuları öğretecek bir programın tasarlanması ve bu programla da bireylere ve toplumlara bu konuların topluma bu konuların öğretilmesi aklımıza gelsin arkadaşlar. Evet, konu alanı temeli dediğimizde bu duruma dikkat edelim. Bilgi, öğrenilmesi önemli görülen bilgi, beceri ve konuların belirlenmesi noktasında biz konu alanı temelinden yararlanırız. Peki bu noktada programın ögelerini hatırlayalım. Hedef, içerik, eğitim durumları ve ölçme değerlendirme ögesi. Burada konu alanı temelini özellikle programın hangi ögesini oluştururken daha çok kullanacağım? Evet, güzel. İçerik ögesini oluştururken daha çok kullanacağım. Neden? Çünkü programın içerik ögesinin içinde neler var? Bireylere öğretecek olduğumuz bilgi, beceri, ünite, tema ve konular var. Bunları da program geliştirme sürecinde hangi kuramsal temelden yararlanarak belirliyoruz? Konu alanı temelinden sevgili arkadaşlar. Evet, konu alanı temelinde bu şekilde konuştuktan sonra gelelim bir diğer temele. Ekonomik temel. Ekonomik temel deyince arkadaşlar aklımıza iki şey gelmeli. Program geliştirme sürecinde ekonomik temelden iki noktada yararlanıyoruz. Bunlardan birincisi programın uygulanabilirliği. Hatırlayın, programın özelliklerinden bahsederken hani vardı ya esneklik, işlevsellik, uygulanabilirlik. Ne demiştik uygulanabilirlikte? Programın ekonomik, bilimsel, toplumsal yapıyla çelişmemesi demiştik. Çelişirse ne oluyordu? Uygulayamıyorduk. Ha, o zaman biz bu noktada program geliştirme sürecinde ekonomik temelden yararlanırken programın uygulanabilirliği noktasında sorgulama işini yapıyoruz aslında. Programın uygulanabilirliği. Ben bir program geliştirmişim. Çok güzel bir fen öğretimi programı. İçinde deneyler var, laboratuvar etkinlikleri var. Ama benim okullarımda laboratuvar yok. O zaman bu programı uygulayabilir miyim? Gerçekleştirebilir miyim? Hayır.
O zaman programın uygulanabilirliği, gerçekleştirilebilirliği noktasında ekonomik temelden yararlanacağız. Harika. Evet, ikinci nokta. Program geliştirme sürecinde ekonomik temelden yararlandığım ikinci nokta neresi derseniz arkadaşlar, ikinci nokta da şu. Ben bu programı uyguladığımda, bu programla yaptığım etkinliklerden geçen bireyler, bu etkinliklerin sürecine tabi olan bireyler, çağın gerektirdiği donanımlara, bilgiye, beceriye sahip olacak mı? Yani ben geliştirdiğim bu programla donanımlı bireyler yetiştirebilecek miyim? Bu program çağın gerektirdiği bilgi, becerileri bireylere kazandırabiliyor mu? İşte bu noktada ben yine ekonomik temelde sorgulamayı yapıyorum sevgili arkadaşlar. O zaman ekonomik temelden yararlandığım iki nokta var dedim. Bir, programın uygulanabilirliği, gerçekleştirilebilirliği. Ben bu programı hangi maliyetle uygulayacağım? Hangi nitelikli iş gücü uygulayacağım? Bu sorgulamayı burada yapıyoruz. İki, ikinci uyguladığımız nokta da şurası, kullandığımız, yararlandığımız nokta. Program donanımlı bireyler yetiştirebilecek mi? Çağın gerektirdiği bilgi ve becerilere sahip bireyler yetiştirebilecek mi? Bu sorgulamayı da ekonomik temelde yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle program geliştirme sürecindeki kuramsal temellerden, bilimsel temellerden dördünü konuşmuş olduk. Şimdi gelelim bir diğerine, bireysel temel. Sevgili arkadaşlar, program geliştirme sürecinde bireysel temelden yararlanırken şu sorgulamaları yapıyoruz. Geliştirdiğimiz program bireyin ihtiyaçlarına cevap verebilecek mi? Evet, bireyin ihtiyaçlarını sorgulama noktasında ben geliştirdiğim bu programla bireyin hangi ihtiyaçlarına cevap vereceğim? Bireyin gelişim özellikleri neler? Bunları sorgulama, bunları belirleme noktasında bireysel temelden yararlanıyoruz. Dikkat edin sevgili arkadaşlar. Bireyin gelişim özelliklerinin, bireyin ilgi ve yeteneklerinin belirlenmesi noktasında ben bireysel temelden yararlanıyorum. Bu noktada bir diğer önemli temel de psikolojik temel. Evet, psikolojik temel, felsefi temel, özellikle dikkat etmenizi istediğim iki temel. Şimdi burada bireysel temelle psikolojik temel karışır. Psikolojik temelle felsefi temel karışır. Niye karışır? Nasıl ayrılır? Şimdi oraya gelelim. Sevgili arkadaşlar, program geliştirme sürecinde psikolojik temelden bahsedeceğim. Evet, psikolojik temelin yanına bir çiçek böcek, sümüklü böcek yapalım. O da geldi zaten. Evet, program geliştirme sürecinde biz psikolojik temelden iki noktada yararlanırız. Birincisi, Geliştirdiğimiz bu programdaki hedeflere, kazanımlara ne zaman ulaşacağız? Yani bu kazanımları ben hangi gelişim dönemindeki bireylere kazandırmalıyım? Ne zaman öğretmeliyim? Program geliştirme sürecinde psikolojik temelden bu noktada yararlanıyoruz. Kazanımları ne zaman bireylere, hangi dönemdeki bireylere kazandırmalıyım? Ha şimdi bu noktada şunu diyebilirsiniz. Ya hocam ben bunu bireysel temelle karıştırdım. Şimdi dikkat edin. Bireysel temelde biz ne yapıyorduk? Bireylerin gelişim özelliklerini belirliyorduk. Ama psikolojik temelde ne yapacağız? Bu geliştirdiğimiz programı hangi gelişim dönemindeki bireylerde uygulayalım? Bu geliştirdiğimiz programdaki kazanımlara hangi gelişim dönemindeki öğrenciyle ulaşabiliriz? Ne zaman öğretmeliyim? Sorgulamasını yapıyoruz. Bak dikkat et. Gelişim özelliklerinin belirlenmesi, ilgi ve ihtiyaçların belirlenmesi bireysel temeldeyken, kazanımlara hangi gelişim dönemindeki bireylerle ulaşacağımızı, ne zaman öğreteceğimizi sorgulama psikolojik temelde. Bu noktada sevgili arkadaşlar, psikolojik temelden yararlandığımız bir diğer yerde nasıl öğretelim sorusudur. Yani hangi yöntem tekniği kullanarak öğretelim sorusudur. Nasıl sorusu bize yöntem, teknik belirleme, materyal belirleme, yani programın eğitim durumları ögesini belirleme noktasında yardımcı olacaktır. Evet, geliştirdiğimiz programı nasıl öğretelim? Dikkat edin, ne zaman öğretelim, nasıl öğretelim? Ne zaman öğretelim kısmını iki bin on beşte, nasıl öğretelim kısmını da iki bin on altıda sordular. Evet, psikolojik temelde biz hedeflerin ulaşılabilirliği, geliştirdiğim programdaki kazanımlara hangi dönemdeki bireylerle ulaşabilirim? Bu sorgulamayı ne zaman öğretirim sorgulamasını psikolojik temelde yapıyorum. Bir, iki, geliştirdiğim bu programdaki kazanımları uygularken, bireylere bu kazanımlara ulaştırmaya çalışırken hangi yöntem tekniği kullanmalıyım? Nasıl öğretmeliyim? Bu sorgulamayı da yine psikolojik temelde yapıyoruz. O zaman toparlayacak olursam psikolojik temelden yararlandığım iki nokta var. Bir, ne zaman öğretirim? Hedeflerin ulaşılabilirliği. İki, nasıl öğretirim? Yöntem, teknik, materyal yani eğitim durumlarını belirleme noktasında psikolojik temelden yararlanırız. Mesela şöyle düşünün. Bilgisayar öğretim programını geliştirdik. İlk defa uygulayacağız. Şunu sorarım. Ben bilgisayar öğretim programındaki kazanımlara hangi gelişim dönemindeki bireylerle ulaşabilirim? Yani ben bu dersi kaçıncı sınıfta okutmaya başlayayım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hangi gelişim dönemindeki çocuk bu dersin kazanımlarını öğrenebilecek düzeydedir?
Ne zaman öğreteyim? Psikolojik temel. İki, diyelim ki dedik ki biz dördüncü sınıftaki öğrenci gelişim özellikleri bakımından bilgisayar dersindeki kazanımlara ulaşabilir. Ben bu dersi dördüncü sınıfta okutmaya başlayayım. Eyvallah. Peki dördüncü sınıftaki öğrenci nasıl öğrenir? Ben bu bilgisayar dersini gösterip yaptırmayla mı, sunuşla mı, projeyle mi, problem çözmeyle mi, tartışmayla mı, hangi yöntem teknikle öğreteyim? Nasıl öğreteyim? Evet, bu sorgulamayı da yine psikolojik temelde yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şurayı da unutmadan tekrar söyleyeyim. Bireysel temelle psikolojik temel karışmasın. Bireyin gelişim özelliklerini, ilgi ve ihtiyaçlarını belirleme noktasında program geliştirme sürecinde bireysel temelden yararlanırken, bireylerin gelişim özellikleri doğrultusunda kazanımlara ne zaman ulaşabileceğinin sorgulanması psikolojik temelde yapılıyor sevgili arkadaşlar. Yani öyle gelişim özellikleri görünce hemen bir yere atlamayalım. Ne, devamında ne geliyor buna bakalım. İkinci e, önemli bir noktada nasıl öğretelim dedik. Eğitim durumlarını belirleme noktasında psikolojik temelden yararlanıyoruz. Ne oldu o zaman? Ne oldu o zaman? İçerik ögesini belirlerken konu alanı temelinde, eğitim durumları ögesini belirlerken de psikolojik temelden yararlandık sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, program geliştirme sürecinde yararlandığımız diğer önemli bir temelde ve daha çok soruyla karşılaştığımız bir diğer temelde felsefi temeldir. Felsefi temelden hangi noktalarda yararlanırız? Birincisi, uzak ve aday hedefleri belirleme noktasında felsefi temelden yararlanırız. İki, hedeflerin önem sırasına konulması noktasında felsefi temelden yararlanırız. Üç, hedeflerin iç ve dış tutarlılığını sorgulama noktasında felsefi temelden yararlanırız. Dört, geliştirecek olduğumuz programı hangi felsefe üzerine, hangi anlayış üzerine oturtacağız? Bunu belirleme noktasında da felsefi temelden yararlanırız arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek konuşalım. Arkadaşlar, felsefi temel deyince aklımıza şu gelsin. Arif'in fikri neyse zikri odur. Fikriyat bölümü benimsediğimiz felsefe, zikriyat bölümü de geliştirdiğimiz program olsun. Evet, biz uzak ve aday hedefleri belirleme noktasında felsefi temelden yararlanırız. Nedir uzak ve aday hedefler? Bunu ileride hedef konusunda konuşacağız. Burada uzak ve aday hedefleri belirleme noktasında aslında uzak ve aday hedefler bizim yetiştirmek istediğimiz ideal insanın özellikleridir. Aslında uzak ve aday hedefler eğitim otoritesinin görmek istediği vatandaş tipinin hedefleridir. yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık hedeflerdir. Muasır medeniyetler seviyesine çıkmak gibi mesela.
İşte uzak ve aday hedefleri belirleme, yetiştirmek istediğimiz ideal insanın özelliklerini belirleme noktasında biz felsefi temelden yararlanıyoruz arkadaşlar. Siz iyi doktor, iyi mühendis mi yetiştirmek istiyorsunuz? Siz adam gibi adam, yani insan mı yetiştirmek istiyorsunuz? Ahlaklı, adaletli bireyler mi yetiştirmek istiyorsunuz? Yoksa e, akademik bilgiyle donanmış bireyler mi yetiştirmek istiyorsunuz? İyi doktor olsun, iyi mühendis olsun ama sahtekarlık mı yapsın? Yoksa önce insan olsun, önce adaletli, dürüst olsun, ondan sonra iyi doktor, iyi mühendis mi olsun? İşte bu noktada yetiştirmek istediğiniz o ideal insanı belirleme noktasında, uzak ve aday hedefleri belirleme noktasında etkili olan şey bizim bakış açımız. Yani benimsediğimiz felsefedir arkadaşlar. Bunun yanında felsefi temelden yararlandığımız bir diğer nokta da hedeflerin iç ve dış tutarlılığını, yani hedeflerin birbiriyle uyumunu sorgulamaktır. İç ve dış tutarlılık nedir? Bunu hedef konusunda konuşacağız. Evet, hedeflerin birbiriyle uyumu noktasında, birbiriyle çelişip çelişmediği noktasında biz felsefi temelden yararlanıyoruz arkadaşlar. Ve son olarak hedefleri önem sırasına koyma noktasında da felsefi temelden yararlanıyoruz. Yani önce adam gibi adam mı yetiştirelim, iyi doktor, iyi mühendis mi yetiştirelim? Hedefleri önem sırasına koymada felsefi temelden yararlanıyoruz. O zaman toparlayacak olursak, hedeflerin önem sırasına konulması, hedeflerin iç ve dış tutarlılığının sorgulanması, uzak ve aday hedeflerin belirlenmesi noktasında felsefi temelden yararlanıyoruz. Şimdi şuraya dikkat edin o zaman. Hedeflerin belirlenmesi, programın hedef ögesinin belirlenmesi noktasında nereden yararlanıyormuşuz? Felsefi temelden. Ne oldu o zaman? Hedef ögesini belirlerken felsefi temelden. İçerik ögesini belirlerken konu alanı temelinden. Eğitim durumları ögesini belirlerken psikolojik temelden yararlanıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada şu ayrıntıya da dikkat çekelim. Yine çiçek böcek sümüklü böceğimizi çağıralım. Arkadaşlar, felsefi temelle psikolojik temeli karıştırabilirsiniz. Neden? Çünkü ikisinde de hedef diyor. Ama dikkat edin. Hedefin belirlenmesi derse felsefi temel, belirlenen hedefin ulaşılabilirliği derse psikolojik temel aklımıza gelsin. İkisinin ayrıldığı nokta burasıdır. Hedef dediği için ikisi birbirine karışır. Ama hedefin belirlenmesi derse felsefi temel, hedefin ulaşılabilirliği derse psikolojik temelden yararlanıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, felsefi temelin son olarak felsefe alanları konusuna da kısaca bir değinelim.
Felsefe alanlarını dörde ayırıyoruz. Epistemoloji, ontoloji, aksiyoloji ve mantık, diğer adıyla lojik olmak üzere. Epistemoloji, bilgi felsefesi demek. Doğru bilgi var mıdır? Doğru bilginin kaynağı nedir? Bunu sorgulayan felsefe alanına biz epistemoloji diyoruz. Ontoloji, varlık felsefesi demek. Varlık var mıdır? Varsa varlık nedir? Varlığın neliğini tartışan bir felsefe alanıdır. Aksiyoloji iki bin altı yılında karşımıza gelmişti soru olarak. Aksiyoloji değerler felsefesi demek. Etik, estetik gibi değerleri sorgulayan felsefe alanına aksiyoloji diyoruz. Ve son olarak da mantık, yani lojik. Akıl yürütme demek. Akıl yürütmeyi biz üç farklı şekilde yapıyoruz. Tümden gelim, tüme varım ve hipotetik olmak üzere. Yani genelden özele, özelden genele ya da hipotezlerle, varsayımlarla akıl yürütebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, felsefe alanlarında kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Evet, bu videomuzda neyi konuştuk sevgili arkadaşlar? Program geliştirme sürecinin kuramsal temellerini konuştuk. Programı geliştirirken hangi temellerden yararlanıyoruz? Bunlardan konuştuk. Geçmişteki programların olumlu ve olumsuz yönlerini göz önüne alarak yeni programa ışık tutuyorsak tarihi temelden, toplumun ihtiyaçlarını belirleme, toplumsal değişimi hızlandırma, bireylere kültür aktarımını yapabilme, toplumsal değişimden etkilenme, sosyalleşme sürecini sağlama anlamında toplumsal, sosyal temelden, öğrenilmesi önemli görülen bilgi, beceri ve konuları belirleme noktasında konu alanı temelinden, bireylerin gelişim özelliklerini belirleme, ilgi ve ihtiyaçlarını belirleme noktasında bireysel temelden, geliştirilen programın uygulanabilirliği noktasında ve geliştirilen programın donanımlı nitelikli bireyler yetiştirilebilmesi noktasında ekonomik temelde yaptık sorgulamayı. Ee, geliştirilen programdaki kazanımlara ne zaman ulaşabiliriz? Bu programdaki etkinlikleri nasıl uygulamalıyız? Hangi yöntem teknikleri kullanmalıyız? Eğitim durumlarını belirleme noktasında psikolojik temelden yararlandık. Ve bunun yanında hedeflerin, uzak ve aday hedeflerin belirlenmesi, önem sırasına konması, hedeflerin iç ve dış tutarlılığının sorgulanması noktasında da felsefi temelden yararlandık. Özellikle neye dikkat ediyorduk? Hedeflerin belirlenmesi derse felsefi temel, hedeflerin ulaşılabilirliği derse psikolojik temelden yararlanıyoruz. Bireylerin gelişim özelliklerini belirlemek, ilgi ve ihtiyaçlarını belirlemek derse bireysel temelden, bireylerin gelişim özellikleri doğrultusunda hedeflerin ulaşılabilirliği ve yöntem teknik belirleme noktasında da psikolojik temelden yararlanacağız. Psikolojik temelle bireysel temeli, psikolojik temelle felsefi temeli karıştırmayacağız sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda karşılaşmak, görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Selametle arkadaşlar.